Merhaba çok kıymetli kitap dostları. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Beni izlediğiniz ve zaman ayırdığınız için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bugün sizlere sesli kitap olarak dinlediğim George Orwell'ın Ümit Çiçeği Aspidistra isimli kitabını tanıtacağım. Öncelikle George Orwell'a bir bakalım, hayatına bir göz atalım. Notlar almıştım. Onlardan hareketle sizlere aktaracağım. George Orwell bin dokuz yüz üç bin dokuz yüz elli yılları arasında yaşamıştır. yirminci yüzyıl İngiliz edebiyatının önde gelen kalemleri arasında yer alan roman yazarı, gazeteci ve eleştirmendir. bin dokuz yüz seksen dört romanında yarattığı Big Brother kavramı ile tanınmaktadır. Eserlerinde totalitarizm eleştirisi yoğunlukta, yoğunlukta olup demokratik sosyalizmden yana olduğunu belirtmiştir. Bununla birlikte Stalin yönetimine de eleştirileri bulunmaktadır. bin dokuz yüz seksen dört romanında Stalin yönetimini eleştirdiği, onu konu aldığı iddia edilir. Elit bir okul olan Eton Koleji'nden mezun olduktan sonra o sırada bir İngiliz sömürgesi olan Burma'da, Burma bugünkü Myanmar bölgesi, Burma'da bulunmuş, kısa süreliğine buranın polis teşkilatında görev yapmıştır. Bu memuriyet döneminde şahit olduğu acımasız uygulamaları emperyalizme karşı geliştirdiği derin öfkeye sebep olmuştur. O Burma Günlükleri diye bir romanı vardır. Onu sanırım hani okumadım ama rastlıyorum raflarda. Onun hatta İngiltere'de yayımlandı ama Hindistan bölgesinde yasaklandığı şeklinde de bir bilgi vardır. O dönemi sanırım konu almakta. Gençlik döneminde Fransa'da bulunmuş, türlü işlerde çalışmış. Para problemi gerek yazarlığına başlamadan önce, gerekse ilk yapıtlarını kaleme aldığı yıllarda yakasını bırakmamıştır. Eserleri Londra'da Beş Parasız, bu ilk romanı dostlarım. Daralma, bunu okudum. Hayvan Çiftliği, bunu da okudum. Katalonya'ya Selam, bunu merak ediyorum. Önümüzdeki dönemde satın alacağım bu romanını. İspanya İç Savaşı sırasında Franco'ya karşı savaşan gönüllülere katılıyor George Orwell. Burada yaşadıklarını anlatıyor Katalonya'ya Selam isimli kitabında. Yine Burma günlük günlerini bahsetmiştim. Papazın Kızı, Wigan İskelesi Yolu, bunlar yazarın önemli sayılabilecek eserleri arasındadır. İkinci Dünya Savaşı'nda Observer gazetesinde çalışmış. Veremden dolayı son yıllarını hastanelerde geçirmiş.
Şimdi kitabımıza gelince kitap bin dokuz yüz otuzların İngiltere'sinde sınıf atlama özlemini bir kara mizah ile eleştirmekte. Sınıf atlama özentisi içindeki dar gelirlilerin bir statü simgesi olarak gördükleri, evlerinden eksik etmedikleri çiçeksiz bir zambak türü olan Aspidistra ismiyle anlatılır. O bir sembol olarak kullanılır. Romanın çeşitli yerlerinde yer almaktadır. Karşımıza çıkar. Burada e, romanda Gordon Comstock isimli bir genç adam vardır. otuzlarına yaklaşmıştır. Bir reklam ajansında metin yazarlığı yapar. Orta sınıfın boğucu yaşamından kaçarak şairliğe soyunur. Para ile şiirin arasına sıkışmış bu genç adam kendi hayatından da esinlendiğini düşünüyorum burada. Bu genç adamın hayatı ele alınmaktadır romanda. Şiir yazan her şairin şiirden hayatını kazanacağı hayaline kapılır. Oysa hayatın gerçekleri acımasızdır, öyle değildir. Hani tamam güzeldir yazmak ama şiirle, edebiyatla biraz da bu herkese gülmüyor açıkçası. Biraz üzerine yoğunlaşmak gerekiyor. Burada Gordon bayağı bir yokluk, yoksulluk çeker ve şiirden de para kazanacağını, yazmaktan para kazanacağı hayaliyle yaşamaktadır. Yoksulluğun sebep olduğu umutsuzluk ve mutsuzluğu konu alır roman. Bu romanın içine bayağı bir duygu olarak girmiştir, işlenmiştir. Yaşanan hayal kırıklıkları vardır. Bunların etkilerini romanda zaman zaman görürüz. Şiirin para karşısında kaçınılmaz hezimetini ne şahit oluyoruz açıkçası. Her doğan günün yeni umutlar getirdiği gerçeği de vardır. Çünkü romanın ilerleyen döneminde umut da var. Hani o umudu zaten açık bırakıyor roman. O da o hani okuduğunuz kitabın güzel taraflarından biridir. Her zaman umut olması lazım. Umutsuzlukla ömür yaşanır, yaşanmaz değil ama çabuk tüketir insan kendisini. Umut her zaman insanı canlı tutar. Her zaman geleceğe yönelik bir heyecan olur, bir beklenti olur. Yani şey de denir, o benim en büyük şey hatam, umudumdu gibi sözler de söylenir. Burada yine siyasal sistemlerle ilgili bir takım değerlendirmeleri romandaki karakterler üzerinden görüyoruz. Modern dünyanın sorunları yine romanda ele alınmakta. Aynı zamanda yaşam hakkının önemi e, vurgulanmakta. Çünkü bir yerde insan umudunu tüketince artık yaşamdan da vazgeçmek isteyebilir. Ama yaşamak her zaman umutsuzluktan, yaşamamaktan daha önemlidir. Romanı ben büyük bir keyifle okudum. Hani, e, umut, umutsuzluk, mutluluk, mutsuzluk, e, hepsi iç içe geçmiş romanda. Ama sonunda bir kapı e, bırakılır, bir kapı aralanır umuda yönelik. Ben e, keyifle okudum. E, çok görüyordum kapağını ama e, okudum diyorum yine, kusura bakmayın, e, dinledim. E, bazen hani çok konsantre dinlediğim için okumuş gibi de oldum açıkçası. E, yürüyüş yaparken dinledim. E, böyle e, ara ara da işte bu notları da o yürüyüş sırasında çıkardım. Çünkü bir anlatım yapmak istiyorsanız daha böyle dikkatli, daha konsantre bir şekilde dinlemek zorundasınız. Böyle olunca tamamen dinlemeye odaklanmış bir şekilde dinledim. Önümüzdeki günlerde yine böyle dinlediğim kitaplardan ayda bir iki tane, çok ol-, olmamak kaydıyla, çünkü yürüyüş sırasında dinliyorum genelde kitapları. Sizlere tanıtmak istiyorum. Hani bu bizim asli unsurumuz olmayacak. Daha çok okuduğum kitapları tanıtacağım ama böyle dinlediğim kitaplardan da bahsetmek istiyorum. Bugün George Orwell'ı ve Ümit Çiçeği isimli kitabını sizlere tanıtmak istedim. Ben büyük bir keyifle okudum, şey dinledim, yine okudum diyorum. Dinledim. Ee, sizlere de tavsiye ediyorum. Önümüzdeki günlerde yeni kitaplarda, yeni yazarlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, umutla kalın, mutlulukla kalın, kitapla kalın.